Sayıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi. Um, Anam Erkam, sağım, solum, sana saklamene be. Oyuncaklar katılsın. Sabeli mi sana? Ya bir dakika. Hayat sobe. Sen de sobeledin.
Ben sobeledim.
Yanlış anlamayın. Daha isimleri çok bilmiyoruz. O yüzden öyle diyorum, tamam mı? Normalde isim şeyler oluyor ama biz isimsiz yapıyoruz. Gördüm sobe. Ya hayır. Hayır ya.
Helal lan senle ben.
Sen de şey e, e, ceketli gördüm.
Ceketle, ceketle.
Gördüm sobe. Sizi
Beni sobeledin Arda abi.
ya
Okunması lazım abi.
Egemen sobe. <laughs> Seni gördüm. Defne sobe. Sobe.
Ne oldu? Egemen bak şimdi.
Şimdi oynuyor musun derin? Sobeliyorum. Sobe. Zeynep kaldı.
Salona saklanmak yasak arkadaşlar. Bu arada salona Zeynep sınıfın içine girdi.
Vallahi mı?
Vallahi.
Adı neydi?
Zeynep.
Ha Zeynep.
Nisa.
Nisi. Pardon.
Abi bak sınıfa çıkmışlar.
Adım neydi?
Oynamıyor musunuz?
Abi dur dur.
Abi giremiyor.
Girilmiyor.
Ha doğru.
Yani okula girilmiyor.
Hayır.
Okula girilmiyor. <laughs> Abi biz de bir ara salona saklandık. Ben gözlüyüm diye geldim. Sen baktın oraya, ben öyle geldim evet.
Alırız sonra. Burada kalsın.
Oğlum sınıfa saklanmak yasak ya.
Ben sınıfa bakmak istiyordum. Bakabilir miyim sınıfa?
Orası sınıf değil zaten.
Merak ettim.
Bakabilirsin. Hayır abi bakamazsın. Bakabilirsin. Hayır izin yok. Hayır orası sınıf. Hayır bizim de izin. Hayır ya.
Kızarlar kızarlar boş ver.
Güzeller Arda abi.
Tamam Zeynep'i sobeledim sayalım, tamam mı? Bir daha sayıyorum hadi.
Hadi bir daha.
Tamam mı? Tamam mı? Bir daha sayıyorum sonra e, normal yerden çıkacağım.
Arda abi ben oynamıyorum.
Ne oynamak istiyorsun?
Say Arda abi.
Sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş. Önüm, arkam, sağım, solum, sol, saklamene be.
Abi.
O neydi? Ya korktum. Hayat sobe. Korktum ya. Neyse gördüm. Sa Çok şeker ya. Senin abin var mı?
Yok.
Ben olmak isterdim.
Çıkın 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 çıkın.
Senin bir isteğin var mı? Ya hayır. Hangimiz aç değil?
Ben de.
Ben de açım.
Ben açım değil ama az çok açım belki, bilmiyorum.
Sorma, ben de açım.
Abi hadi ya bul.
Tam bulmaya çalışıyorum. Bakıyorum.
Çıkın. Çıkın.
Ya bir dakika bulmaya çalış. Bir dakika bakayım. Ağacın arkasındakiler gördüm. Ya.
Abi hile sana söylediler. Sana söylediler.
Ama
Ebeleyin sana söylediler Arda abi. Söylediler sana. Ama zaten
gördüm. Sen başka bir şey söylemek istiyor musun?
Lavaboya kadar, şeye kadar gidip geliyor.
Tamam. Bir de su.
Abi bisikleti sürebilir miyim? Bir tane krak istiyorum.
Bir de kraks.
Abi, abi. Bana bisikleti sürebilir miyim?
Acılı acılı, bol acılı.
Oley.
Okulda kızmışlarsa sür, kızarlarsa sürme.
Yok yok kızmaz.
Yalnız düşersen.
Yok. Ananı. Dur lan dur. Pantolon olmuyor.
Ya oyna.
Hadi.
Bekle bekle. Hayır gitmiyorum ya. Sonra da böyle tut, bunu kıpırdatma.
Adam su belediler.
Ya nasıl?
Arda abi de kör oldu.
Bir dakika, yerden sıkma lan, başka bir şey mi?
Gel
Kim yerden sık istiyor?
Ara ben ara bisikletini bana vermiyordu. İki Cafer'e verdin.
Ya e, neyse bisiklet şey yapmayın. Kim yerden sık, kim başka istiyor?
Düşerse ne olacak Cafer şimdi?
Düşmez o. Sen rahat ol. Sen hangi oyun istiyorsun?
Yerden
Yerden sök.
Ana Cafer kaldı.
Normal.
Okulu kapatıyorlar lan.
Normal yerden sık oynayalım.
Ya
Ya yağmur yağacak, normal yerden sık oynasın. Daha eğlenceli bence, değil mi? Olmaz mı? Tamam mı, anlaştık mı? Tamam. Normal yerden sık oynuyoruz.
Şarkılı. Hayır normal.
Normal, normal, normal. Normal, normal. Karıştırma şimdi. Başlıyorum. üç,
Normal oynuyor.
iki, bir.
Arda abi şarkılı nasıl oluyor?
Ya boş ver şarkıyı sen. Baş. Şarkılı yerden şey çok kolay. Ya şimdi. Ya hayır.
Ben gelirken çocuğum.
Oynuyor mu yerden sek?
Yok teşekkürler. Arda abi.
Siz yerden sek.
Yok hayır çok.
Ya.
Adeni. A. D. D.
Ebe.
Arda abi ikileme yok.
İkilemedim, değmedim.
İkileme yok. Haberin olsun.
Tamam. Yerden sek. Ah. Siz yerden sık oynuyor musunuz? İstiyorsanız katılın. Deniz. İstiyorsanız katılın. Zeynep, evet Zeynep.
Kim oynuyor?
Böyle. Bana değer misin bir kere lütfen? Ha böyle diyorum. Hadi kaçın kaçın kaçın. Ah. Ay Allah. Şey. Sıla. Sıla. Ha, yok o da Sıla. Ay, ay, oynayamaz ya.
Hayır anne ben eve gidiyorum.
İnanılmaz eğlenceli bir okulum var. Kıymetini bil ha. Gerçekten bir şey oynamak istiyor musun? Devam. Ha. Devam edelim mi?
Ben moladayım.
Ha?
Moladayım.
Ha tamam. Asya bir şey mi oldu?
Yok Arda abi eve gideceğim anne.
Ha. Anladım. Teşekkürler oyun için. Siz nasılsınız? İyisiniz inşallah. Allah razı olsun. Elimizden geldiğince bir şeyler yapacağız. Sağ olun. Sağ olun. Razı olsun. Teşekkürler. Keşke şu okulda ben okusaydım. Çok şanssızım ha.
Merak ediyorum.
Göremem ki okulun içini. Keşke görebilsem. En çok istediğim şeylerden birisi ama izin vermiyor okulun içini görmemize. Kızıyorlar.
Öğrenci
Aslında çok merak ediyorum okulun içi nasıl ama. Kızarlar herhalde.
Arda burnuna
Ha tamam. Pardon. İsterdim ama hiç. Keşke görebilsek. Neyse olsun, başka zaman görürüz. Bir şey oynamak istiyor musunuz?
Yok.
Sen?
Hadi gidelim.
Karabalık biraz.
Bir şey oynamak istiyor musun? Egemen oyun için teşekkürler. Görüşürüz. Bir isteğin var mı oynayalım? Senin?
Yok.
Senin bir isteğin var mı? Görüşürüz. Çok tatlılar değil mi?